LinaveLara.
Ay.
Arkadaşlar markette video çekiyoruz.
<laughs> Hadi gidelim anneciğim. Gel anneciğim gel.
Ben bundan istiyorum.
Ama şimdi ne yapalım biliyor musun? Sen bugün mavi elbise giydin ya.
Ben bunu istiyorum.
Sana mavi bir şeyler alalım, olur mu?
Ben bundan istiyorum.
Tamam bakalım anneciğim. Şimdi mavi renk gördüğümüz her şeyi alacağız. Tamam mı Lara? Hazır mısın?
Sanırım.
Gel bakalım hadi.
Ben bunu tutayım anne.
Aa, mavi bir şey buldum Lara. Mesela süt olur mu? Yoksa sadece abur cubur mu yapalım? Bir tane yeterli. Hadi bir tane alalım Mustafa. Zaten evde sütümüz var.
Bu küçük ses.
Başka mavi, mavi, mavi.
Ben tutayım ya, bu küçük ses.
Efendim. Aa, buldum. Onun yerine şu maviden alalım mı?
Olur.
Masmavi hem de Elsa'lı. Daha güzel.
Çok güzel. Ben küçüğüm ya bu.
Bakalım. Burada da mavi bir şey var ama diyet ürünü. Diyet ürünü almayacağız tabii ki.
Ben küçüğüm ya.
Evet anneciğim, senin boyuna göre bir süt.
Ben küçüğüm ben.
Hadi gel abur cubur yerine gidelim. Tamam. Lara, hadi mavi renk olan bir şeyler göster bana. Bir tane bunu buldum. Seninle uyumlu mu? Mavi koyduk. <gasps> Burada da mavi bir şey var. Bütün çikolatalar mavi ya şansına.
Ne oldu? Bay bakalım bu baba.
Evet. Bakalım başka mavi neler var. Burada bir şey var. Burada var.
Bak şurada.
Mavi bir çikolata daha alalım. Hep çikolatalar mavi paketliymiş şansına, değil mi? Burada da bir şey buldum. Al bakalım Lara. Genelde yiyecekler kırmızı pakette ama biz bugün mavi olanları buluyoruz, değil mi anneciğim? Senin en sevdiğim şeyden gördüm.
Ne?
Bak Ozmo.
Aa, yok.
Alalım mı? Yok mu? Ozmo istemiyor musun?
Alalım. İstiyorum.
Bak popkek de varmış mavi.
Wow.
İşte sana mavi bir kek. Burada da bundan varmış. Sana mavi bir bonibon.
Lara burada çok keskin bir şeker var. Ama böyle bu çok acı bir şeker biliyor musun? Mavi acı bir şeker. Buldum. Orada ne gördüm mavi?
Ne?
Ne gördüm burada mavi?
Kraker.
Evet, kraker ve bisküvi. Bu da tuzlu bisküvi.
Sonra bekliyorum.
Her yerimiz mavi oluyor.
Ne bunu yiyeceğim?
Lara bir şey diyeceğim. Tatlı olarak çok şey aldık. Bir de cips var mı mavi paketli bakalım mı? Bak bu karam da sana uyumlu.
Balıklı kraker de var.
Şimdi bu siyah mı sayılır, mavi mi sayılır?
Siyah.
Siyah sayılır peki. Aa buldum.
Balık kraker de var değil mi?
Aa, çok güzel.
Balık kraker de var.
Vampir dişli. Var bir tane. Bak vampir dişi. Hem de mavi paket.
Vampir dişi jelibon.
Evet. Gel. Bakalım burada neler var mavi paketli. Siz de mavi gördüğünüz bir şey varsa bizim gözümüzden kaçan yazabilirsiniz.
Hepsini aldım.
Bu mavi.
Hepsi kucağımda.
Evet annem, her yerim mavi oldu ya. Bu da mavi. Mavi mi?
Mami.
Mavi. Peki. Mavi sayılır. Seni paketlerle dolduruyorum Lara.
Çok güzel.
Çok mu güzel? Cips var mı mavi paketli, görüyor musun? Hangisi buldum? İşte bu değil mi? Mavi paketli bir cips. Al bakalım. Burayı da gezdik. Başka nelere bakalım Lara mavi?
Hepsini kucağımda.
Bak bana. Bana bak.
Hepsi kucağımda değil mi?
Evet anneciğim, hepsi kucağında. Burada da enerji içecekleri var mavi mavi. Ama bunu çocuklar içemez. Çocuklar için zararlı değil mi? Gel hadi biraz da oyuncak bakalım mı? Mavi oyuncak var mı? Her şeyde kırmızı yapmışlar ya.
Bunu da ben yiyeceğim.
Evet anneciğim. Aa, abaküs buldum, hem de mavi. Bununla ne yapıyoruz sen biliyor musun? Sayı saymayı öğreniyoruz. Al bakalım. Hop. Çarptık. Burada da <laughs> yiyecek alacağız.
Ayı.
O yüzden bu maviyi geçiyoruz. Bir de oyuncaklara bakalım. Temizlik malzemeleri mavi.
Oyuncaklar, renkler, benim hepsi kucağımda.
Hepsi senin kucağında. Bak mavi bir kalemlik. İster misin? Ya da mavi bir frozen küre. Sürpriz yumurta. İster misin? Bak bana. Dilini çek. Al bakalım mavi.
Çünkü Abladan var.
Kardan adam var çünkü Buzlar Prensesi değil mi? Başka mavi ne var Lara?
Yok.
Görüyor musun anneciğim?
Aa!
Bu bebekler ne renk?
Bak.
Her renkte bebek var. Ne gördün?
Bebekler. Bebekler. Bebekler.
Mavi bir bebek görüyor musun?
Bir.
En iyisi biz...
Aa, aynısı.
Evet bir tanem. Hadi en iyisi biz babanı bulalım, olur mu? Ben artık mavi bir şey bulamıyorum çünkü.
Tamam.
Bir de babam baksın, belki o bulur. Şöyle bir seni çevireyim. Evet, hadi anneciğim.
Aa.
Penguen, mavi bir penguen bu olur mu? Başka renkleri de var ama.
Oyuncak. Oyuncak.
Tut bunu. Tamam.
Ben oyuncaklar.
Aa, ya da şunu alalım, bunu bırakalım. Bak burada ne var maviş? Mavi mavi Elsa'lı. Tut bakalım. Güzel mi?
Ne güzel. Hepsi bende duracak.
Hadi şimdi. Şimdi babayı gidip korkutalım mı Lara? Hadi gel gidelim. Lara, şimdi babaya bak yapalım mı? Ne yapalım babaya? Böh mü yapalım? Nereye gitti şimdi, buradaydı? İşte buldum. Evet anneciğim. Babası seni korkuttu Lara. Nasıl mavi gördüğümüz her şeyi aldık.
Bendekiler mavi.
Ama temizlik malzemelerini almadık.
Peki. Hadi bakalım.
<laughs>
Başka ne kaldı?
Bizim işimiz bitti. Senin işin var mı? Lara, ne diyorduk anneciğim? Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.